Size Türkiye'de merak edilen ama çok fazlasıyla gözükmeyen bir cihazdan bahsetmek istiyordum bugün. IQOS birçoğunuz biliyordur büyük ihtimalle, fakat Iluma'lar biraz daha yeni çıktığı için eskilerle karıştırıyor olabilirsiniz. Bunlar yeni seriler. Şu üçü aynı. Bu altın renkli. Bu açık sayılır. Bunu size göstereceğim. Bu zaten bunun aynısı. Bu Prime en pahalı modeli. Zaten onu da açarız. Bunu büyük ihtimalle başka bir videoda açarım. Öncelikle size anlatıp göstermek istiyorum. Şunları kapalı kutu. Onları kaldırıyorum. Bu ürün zaten kampanyada olduğu için dışında böyle bir şey var. Onun dışında hepsi şu şekilde geliyor. Direkt kutusunu açacağız sizinle, zaten açık sayılır. Sadece şu etiket kısmı. Bakarsanız zaten cihazımızın rengi siyah. Bunlarda çok renk çeşidi dört ya da beş tane olması lazım. Yeşil, kırmızı, altın, bir de bu. Bir de mavi vardı sanırsam. Bunlarda böyle bir mühür gibi etiketleri oluyor. Normalde böyle. Bu açıldı az önce. Burada dili. Cihaz bu arada şu şekilde ne çıktığını gösteriyor. Bir adet cihaz, şarj, Type-C ucumuz. Ben Polonya'da aldım bunları. Şu an halihazırda Polonya'dayım. Buradaki cihazda zaten ülkelere göre çok bir fark olmuyor. Iluma'lar yeni One, bunun bir üstü sadece Iluma, bir de Prime az önce gösterdiğim pahalısı var. Ürüne gelirsek şu şekilde zaten açılıyor. Şu şekil size talimat veriyor. Zaten çok basit, onu da gösteririm şimdi. Burada şu şekilde. Bu arada ürün kalitesi, kutusu, sistem, iletişimleri vesaire IQOS'un gerçekten çok başarılı. Yani insanı teşvik ediyor resmen. Türkiye'de de yaygın olsa eminim ki bayağı tutar. Çünkü kesiyor insanı. Yani ne kadar ağır sigara seviyorsanız sevin, sigara çeşitlerine göre kesiyor. Her neyse. Kutumuz yine bu şekil kabartmalı. Birazcık saat kutusunu andırıyor ama bakın şimdi şu şekil açtığımız vakit ters açmışız da neyse. Cihaz bizi karşılıyor. IQOS şurada birkaç bir şey yazıyor. Şu şekilde göstereyim. Bu arada ilk defa böyle bir açıda çekim yapıyorum. Kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Type-C girişimiz. Cihaza değineceğim. Şu şekil Type-C'miz. İki ucu da Type-C.
Bu biraz dandik. Tek beğenmediğim kısım bu. Biraz dandik zaten, hafif de. Böyle biraz yapay duruyor. Başka bir şey çıkmıyor kutudan. Bunları kenara alalım. Şuna da bakmak isterseniz. Biraz daha kaliteli kablolama Type-C açısından. Her neyse. Başka bir şey çıkmıyor. Burası açılmıyor. Cihaza gelince şu şekilde. Ilumaların farkı merak ediyorsanız özel olarak onu da bir söyleyeyim. Ilumalarda eski IQOS üçlere vesaire göre yeni bir induction, induction mı? Onun tarzında bir sistem geldi. Şu şekilde e, size tereyağları da göstereceğim birazdan. Tüm çeşitler var. Ben kullanmıyorum zaten. Şu şekilde mesela bu hangisiydi? Ruby Fuse galiba, şeftalili. Patlatmalı şey var zaten, bilirsiniz. Iluma'lardaki fark, tereyağı kullanıyorsunuz. Zaten burada da yazıyor tereyağı. Sadece Iluma'larda çalışıyor. Iluma'larda çalışmasının temel prensibi şu. Şu kısımda tütün var zaten, görüyorsunuz. Şurada ekstra bir sünger var. Bu eski Iluma'larda kullandıysanız içerisinde çok detaylı gözükmüyor ama bıçaklar oluyordu. Bıçaklar tütünü kesip ısıtıyordu metallerde. Ama bu tereyağlar ve yeni Iluma'nın mantığı biraz daha farklı. Şu kısımda bulunan metalleri yine aynı şekilde alet ısıtıyor. Fakat en güzel kısmı tütün içine dökülmüyor. Temizlemek zorunda kalmıyorsunuz. Koku, dökü ve benzeri bir şey olmuyor. Her neyse, cihaza gelirsek bir kere bastığınızda şarjı gözüküyor. dört diş var. Her diş beş adet. Yani şöyle ki e, videoda gösterebilirsem bunda ve bunun bir üstü, yani bu üç numara en iyisi. En iyisi derken en pahalısı diyelim biz onu. iki numara var. Kapaklı görmüşsünüzdür. Ekleyebilirsem ekleyeceğim. Hiç videoyu böyle bir video çekmemiştim çünkü. Nasıl ekleyeceğim bilmiyorum da. Her neyse. Bu da en uygun fiyatlısı. Fiyatlara da değinirim en son. Bunda tek şarjda yirmi adet içebiliyorsunuz durmadan. Bunlardaki farkı ise şu. Şu cihazı gördüğünüz mesela bu power bank gibi düşünün. Şu narin bir yapısı var. Şu kadar bir şey, incecik. Onda mesela iki ışık var. Ta, ya bir tane bir tane. Bununla tek şeyde bir tane bir tane, yani iki tane içebilirsiniz. Sonra tekrar aletin içine koyup bir süre bekleyip dolacak yine şarjı. O sonra tekrar iki tane içebilirsiniz. Eğer yani iki tane aynı anda içip sizi kesmiyorsa bunu kullanmak zorundasınız. Ama eğer diyorsanız ki iki zaten fazla, bir tane içer, zaten o sırada diğeri şarj olur. Eğer biraz aksesuarlar oluyor. Eklersem onları da gösteririm. Çok güzel duruyorlar. Her neyse. Onun sonrasında eğer aleti mesela şu şekil koydunuz, örnek veriyorum. Tek yapmanız gereken basılı tutmak.
Titredi. Gördünüz zaten şöyle yanıp sönüyor. Eğer bunu şöyle çıkarırsanız tek bir ışık yanacak. Yani çıktığını gösteriyor. Ben size ısıtacağım. yirmi saniye sürüyor bu arada hepsinde. Bastınız mesela. Sayaç yok. İsterseniz koy. yirmi saniyede bu dört ışıkta yanıyor. Kullanıma bağlı. Kullanmasanız da kendi kendine azalıyor bu. Her, ondan sonrasında son ışık yandığı zaman zaten şu an bir kere titredi ve şu an hazır. Otomatik hazır. Ondan sonrasında eğer bunu kullanmazsanız, yani şu şekil durdu mesela, içmiyorsunuz. Bu kendi kendine azalıyor. Ya mantıkta sigara mantığı kendi kendine yanıyor. Ama şöyle de bir güzel avantajı var. Ne diyorum ya? Her neyse, güzel avantajının bir kısmı da şu. Eee, yakmadığı ya da tütün vesaire kullanmadığı için koku, ele sinme, diş sarartması, ne bileyim benzer bir şeylerde problem yaşamıyorsunuz hiçbir şekilde. Onun sonrası gördüğünüz gibi zaten. Birazdan şimdi içmediğim için şu anda çok geç şey oluyor ama içerseniz bu zaten hızlıca azalıyor. En son içindeki tütünü de gösteririm size. Siz de görmüş olursunuz. Açıkçası tavsiyem şu yönde. Ee, seviyorsanız ve sigarayı bırakmak istiyorsanız güzel bir ürün. Ya da bırakmak istemiyorsanız açıkçası. Yavaş yavaş bırakmak için de bak, bakın bir tanesi gitti. Ne kadar oldu? Bir, bir dakika olmuştur sanırsam. Onun dışında yani demem o ki eğer sigarayı bırakmak istiyorsanız mantıklı. Onun dışında yani şöyle bir güzelliği var. Nikotin olarak sizi kesiyor her türlü. Bir sigara içmeyi unutturuyor size. Yani bunlardan sonra eğer bunlara ulaşımınız varsa açıkçası sigara içmek saçma gibi geliyor. Çünkü sigaranın kokusu, şeyi vesaire, nasıl desem saçmalık bunların yanında. Çünkü sen içiyorsun, ediyorsun ve koku siniyor eline, dişlerin sararıyor, tırnaklarına kadar. Yani bunda öyle bir derdin yok. Çok fazla bir buhar da vermiyor. Bir arkadaşımdan rica edip şunu size üflettireceğim. Gözüktü mü bilmiyorum ama yani neyse.
Yani çok şey değil açıkçası. Ultra bir duman performansı beklemeyin. Sonuçta bu bir vape değil ya da elektronik sigara değil. Buharla ısınan bir tütün diye düşünün. Ama sizi rahatsız etmiyor ya da ne bileyim yormuyor. O yüzden bir sıkıntısı yok. Bu burada yanmaya devam etsin. O sırada ben size şeyleri göstereyim. Um, çeşit çeşit sanki pazar tezgahı, zaten şimdi açıklayacağız. Şöyle bir sistem. İlk şundan başlayalım. Bir iki üç tanesi eksik burada. Bu turkuaz mentollü. Bu Russet tütün en ağırı. Merak eden varsa pakete baksın diye gösteriyorum. Smart, bak Smart Core Induction System diyor. Bu dediğim sistem yani. Bu şeylerde çalışmaz çünkü. Diğer HEETS'ler ve vesairelerle. Bu en ağır tütündü. Aklınızda bulunsun. İsimler ülkeye göre değişebiliyor bazen. Bu açıkçası öğrendiğim kadarıyla ve baktığım kadarıyla diş macunu şeklinde. Yani bildiğin diş macunu neyse o aromada ve çok ferah. Yani sabah dişini fırçalamayı unuttum. Bunu hiç bildiğin aynı etki ve güzel. Bu amber biraz daha aromatik ama tütün yine aynı şekilde. Orta tütün diyebilirim. Bu Kelly bildiğiniz yeşil lime vardır ya, misket limon. Onun kabuğunu içiyormuş gibi düşünün. Koku aroma aynı şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam Ruby şeftali olması lazım. Bu zaten aynısı, kapalı paketi. Mayway Blackberry olması lazımdı. Hatırlamıyorum ama çok ultra güzel değil ama fena değil. Şu, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Mesela bakın şurada nokta yok, burada var. Onun dışında mesela bunda da var. Ama mesela bunda yok. Bu noktalılar aynı bu şekilde patlatmalı olanlar. Bu zaten bu. Onun dışında yellow var. Bu da hafif bir tütün. Ha, demek istediğim bunlar. Şimdi fiyatları da söyleyip kapatacağım videoyu. Ama ve lakin bu değildi. Diğeri nerede? Ha. Şu ürünün de videosunu istiyorsanız zaten çekerim belki. Ee, onun dışında başka istediğiniz bilgi vesaire varsa söyleyeyim. Ben bu ürünü normal fiyatı şu anda yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dokuz, yani Türkiye'ye çarparsam ben size direkt Türkiye fiyatını söyleyeyim buraya kıyasla. Şu an indirimde İndirime girdi. Bu yetmiş dokuz normal fiyatının dışında, ilk defa alacaksan yetmiş dokuz. Eğer bunu alacaksan dört yüz seksen zloty, buranın para birimi. Şu an sekiz buçuğa yakın. sekiz diyelim biz ona. Yani bu üç buçuk lira gibi düşünün. Bu da altı yüz elli lira gibi düşünün. Aradaki farkı size detaylı açıklayabilmişimdir umarım. Ee, onun dışında eğer istiyorsanız, bir şey merak ediyorsanız yazın. Ben şimdi bu videoyu editlemeye çalışıp atacağım. Eksiğim varsa da kusura bakmayın. Yani sadece kendimin yerinde düşündüğüm için insanları ben çok merak ediyordum çünkü. Biraz ilgi alakam var. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa, ne bileyim buradaki sigaralar, vape'ler olsun, sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben kendim merak ettiğim için çok arıyordum. Doğru düzgün bir kaynak bulamıyordum. Salak saçma açıklamaları olanlar vardı. O yüzden saygıyla bekliyorum cevaplarınızı, mesajlarınızı, yanıtlarınızı. Öyle. Onun dışında merak ettiğiniz bir şey varsa aynı şekilde kendinize iyi bakın. Bunu da istiyorsanız bu arada yazın, videosunu çekip atmaya çalışırım. Görüşmek üzere.